Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miraç var yanımda.
Evet, her
Aga demiştik ki lig kuracağız.
Lig kurduk.
Ve ligi kurduk. Lig 4 kişilik.
Alkış. Ama arkadaşlar
Ligi şimdi tanıtalım.
ben bu videodan önce geçen videoyu izledim, benim sesim çok kısık. Yani Yılmaz'da o yüzden yan yana oturacağım bu sefer. Sesimiz daha iyi çıksın diye. Bu sefer ben kendi telefonumdan yayın açacağım. Yayında çünkü sesler dağılmış.
Yani sesini de kısalım onun biraz.
Ben son. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra puan durum 4 kişi. Kim var? Yılmaz.
4 kişiler. Bir bu arkadaşımız Miraç, bir bizim kanaldaki Miraç, bir Yunus, bir de ben varım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar şey yapacağız.
Anlat 3 puan, 2 puan, 1 puan.
İşte maçı direkt kazanan 3 puan alır. Penaltılarla kazanan 2 puan alır. Ama hiç kaybedene hiçbir şey yok.
Eksi 1 puan.
Hiç yok, öyle bir şey gitmez bu. Bu arada şu sistem şöyle. Herkes kendisi 2 maç. Mesela Yılmaz'la ben 2 maç. Yunus'la ben 2 maç.
Evet. Yani 4 çarpı 2 8 arkadaşlar.
Evet, herkes 2 2 yapacak.
Başladık arkadaşlar.
Başladı.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra şey yapacağız. Ben yensem de yenilmesem de şu an
yensem de yenilmesem de o Cimo.
adı neydi? Şu an 90 e-futbol param var. Onda şu iki tane reklam 115 veriyor ya, onu yapacağım. Paket açacağım. Ne ve ne çıktığını sizlere söyleyeceğim hangi paket açtığımı.
Arkadaşlar şimdi çıktım.
Ley. Ley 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 ley
Offside değilmiş.
ley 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 ley.
Gol sevinci yapacağım. Neyse hadi geçeyim.
Arkadaşlar bu arada diğer maç bunun kazananıyla Yunus yapıyor. Evet.
Evet.
Bu arada günde 2 maç Miraç yapıyormuş.
Yok, Miraç yapıyor, Miraç.
Günde 2 maç gelecek. Bugün kazanan bununla Miraç Yunus da yapar.
Evet biraz.
Ya da seçeriz onu ya.
Aynen. Onu Yunus cumartesi pazar yapabiliyor. Cumartesi yapabiliyor. Yani
Cumartesi günleri Yunus'la maçları da izlemeyi unutmayın. Bu arada videolara dün geçen çektiğimiz videoya baktım. 5 ben de like attım. 5 like gelmiş sadece. Çok düşük seviyelerde like geliyor. Ve izlenme 30 yani. Bu adam artık bir yapın ya bir şeyler adamına.
115 tane abonem var.
Abonesi var. Bir yükseltin şunun abonesini ya.
İzleyen yok.
Allah'ım yarabbim.
Ya abone önemli değil. İzleyin sadece.
İzleseniz de olur sadece.
Ya da like atın, bilmiyorum.
Like da atın lan.
Like de atın lan, üstünlük.
Atın oğlum, o kadar uğraşıyoruz bak biz bu videolar için.
Ay.
Kaç saat uğraşıyoruz biliyor musunuz? Maç yapıyoruz, onları ayarlıyoruz, kayıtı ayarlıyoruz.
Minecraft. Edit yapıyoruz. Hatta bu video edit yapacağım. Puan durumuna edit yapacağım.
Short'tan değil mi? Shorts.
Yok. Edit CapCut'tan.
Shorts videosu da yapak bunu.
Tamam. Mesela CapCut'tan edit yapıyorum 2 saate.
Ya arkadaşlar çok uzun sürüyor. Yani şu an saat bilmem kaç. Dur ben kolum saatimden bakarım.
Edit 40 saat sürüyor arkadaşlar neredeyse.
Abartma.
Neredeyse dedim.
Bu arada arkadaşlar yarın da bizim biliyorsun çok önemli bir kapanış gösterisi maçımız var. Sektirme falan yapacağız orada. Sonra antrenmanlar falan da olacak.
Arkadaşlar bunu ne yapsın?
Onun videosunu da yarın çekeceğiz. Yarın da yine böyle bir maç yapacağız ama maçta size belirtirim kaç kaç bitti.
Arkadaşlar yeni şarkı çıkarttık. Onu izlemenizi öneririm. Çok güzel bir şarkı.
Adı neydi arkadaşlar, unuttum da adını.
İzledin mi yeni çıkardığımız bomba şarkısını?
Saat 12'yi 15 geçiyor. Yani biz 12.30'da videoyu bitirsek biz 3'e kadar falan bunu ayarlamasıyla uğraşıyoruz.
Hı.
Günde bir de bunu iki defa yapıyoruz.
Bayağı bir sürüyor.
Biz seçeceğiz, biraz sonra şey yapacağız. Miraç'ı davet edeceğiz. Miraç'la çekeceğiz. Günde iki video.
Evet.
Günde iki video yapıyoruz sizin için. Normal YouTuber'lar.
Kanka ikinci maçı da seninle yapak. Senle ben ikimizin sezonunu bir kapatak.
Ya da öyle yaparız da bakarız. Ama öyle de hemen şey oluyor ya, biter, sarmaz.
Yok sarar sarar.
Bu arada arkadaşlar neydi günü başka YouTuber'lar böyle 100 bin 300 bin abonesi falan olanlar haftada bir video yapıyor, yine de beğeniyorsunuz ya
Eyla. Ayda. Enes Batur ayda bir şarkı yaptı. Yılda hatta.
falan.
Daha dün yaptı şarkıyı.
Arkadaşlar bak bir YouTube kanallarına bakıyorum, en sonki videoları 3-4 ay önce olanlar bile var ama hepsinin
1000 izlendi. Bir yıl önce olan da var. Mesela Enes Batur. Batos. Enes Pator.
1 milyon, şu an linç edilmek istemiyorum. Kimin yaptığını söylemeyeceğim.
Ahmet Can Dündar.
1 milyon 2 milyon aboneleri oluyor.
İzleyen var mı?
Biz her gün size iki video çıkarmak için can atıyoruz. Siz bize bir like bile atamıyorsunuz. Hor görüyorsunuz.
Adam haklı.
Allah. Biraz atın ya. Like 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 diyor, sonra diyorsunuz ki abi çok like diyorsun. Siz de atın o zaman ya.
Abi şüpheli.
Hype da atın, hype da atın.
Hype mı? Kayıt atalım o zaman.
Hype ne demek bilmiyorum. Hype da.
Hype hype. He. Hype'ı zor alırız. Onu ünlü YouTuber'lar alıyor anca hype'ı.
Biz de alak ya. Bizim Ümit'ten falan ne farkımız var? Bu arada Ümit abi izliyorsan videoyu bizimle izle, belki önüne çıkar, bir like atın ya.
<laughs> Niye izlesin oğlum? <laughs> Ya niye izlesin oğlum?
Bir like at abi ya.
Yedik. Aa çarp.
Aa atamadım ya. Bir like at arkadaşlar ya. Lütfen at at. Bak abi bak seni çok seviyorum ben. Hayranım, abonenim.
Ben de abi.
Oy, kornerden gol mü geliyor? Ben yanlışlıkla kaleye dedim de o da olmadı.
Yanlışlıkla şüpheli.
Al beni kalbine göster.
Neyse bastık bastık. Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Yıldızların altı.
Hop. Kirin. Olmadı.
Olmaz lan o.
Bak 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 bak. Şansa bak, şansa bak. Olmadı. Kaleciyle çıkayım mı arkadaşlar? Bu zaten atamıyor. Aynen çıkarım.
Sev.
Of çok güzel. Allah'ım Brezilya gibi çıktık. Of Brezilya gibi çıktık. Gol atarsak Brezilya. Ve Brezilya Kylian Mbappe.
Çocuklar beden uyuyor dedim ya, biraz sessiz olun.
Devam edelim arkadaşlar. Başlat.
Dur 2 dakika durdurdum maçı.
Tamam, ben de ses
Devam ediyoruz.
yerini kapattım.
Arkadaşlar şimdi size bir şarkı söyleyeyim mi?
Şöyle yıldızları.
Yok yok.
Aşk yok olmak.
İçim kahve yok latte. Kylian Mbappe.
<laughs> Ne alaka? Aşk yok olmak diyor biri.
Ancelotti az bir şey sussun. Dominik Szoboszlai namussuz. Mbappe ağlar Arda Güler.
Arkadaşlar siz duygusal mı seviyorsunuz şarkı olarak?
Ancelotti az bir şey sussun. Dominik Szoboszlai namussuzsun.
Havalı mı?
Arda 11'de sağlam oldu. I love Hakan Çalhanoğlu. Bekle bizi Dünya Kupası bu sene Türkiye sağlam oldu.
Ay.
Simsiyah Panter N'Golo N'Golo Kante.
N'Golo N'Golo Kante.
Dünyayı turlar bir saatte. N'Golo.
N'Golo Kante.
Kefosu bağırarak diyor bana. Senin man ne diyor? Aldım arkadaşlar. Bu arada bağırabildiğim kadar bağırıyorum. Dedem de uyuyor bir yandan. Dedemi uyandım.
Dedem uyuyor çaresizlik.
Sonra sesim niye gelmedi diye bakalım bu video diğer videodan daha çok beğeni alır mı? Diğer video 5 geldiydi, buna 6 gelsin bari.
Van Dijk nesin lan sen?
Arkadaşlar benim videolarıma daha çok like atıyordunuz biliyor musunuz bak? Benim bir videoma 50 like gelmişti.
Benim geliyor.
Hatta 976, evet.
Short mu? Short mu? Short'a benimki de geliyor.
976 bin yok, bin değil normal 1000 izlenme falan oluyordu.
Bitti ilk yarı. Aa bitmedi ilk yarı.
Messi'ye gol attırmanın.
Hadi Bale. Bale.
İçtim latte yok kahve.
Mbappe.
Mbappe atar mı?
Ya Mbappe ne yapıyorsun? Tut çek kontrol yap ya.
Tut.
Direkt vurdu adam.
Tut çek. O ne oğlum la?
Tutuyor işte.
İnsan niye park edemiyorum lan?
Sonra gelemedik.
Şu an arkadaşlar biz sohbet ediyoruz.
<laughs> Hayır lan.
Dur.
Değiştirecek adamım yok ki.
Bakayım yorulan var mı bana?
99'luk şey yapacağım arkadaşlar. Göğüsü alacağım. Bekimi. Stoper tamam. Orta saha çünkü arkadaşlar onun orta sahası 10 kişilik olduğu için orta sahaya giriyorum 10 kişilik. Yok 3 kişilikmiş. Forveti de 3 kişilik işte. Benim orta saham önlerde olduğu için geçiyordu. Paslarıyla, kanatlarıyla.
Evet şu an ben de bir değişiklik yaptığım için sizi bekletiyoruz ama olsun.
Bir de o defansı hücumu alıyordu arkadaşlar. General Mobile.
Bu mobile.
Hadi ya 8 saniye. 7, 6. 6 benim numaram arkadaşlar. 5, 3, 2, 1, 0. Maça geldik. Başladı.
Kaybettik yine.
Arkadaşlar 2-0 yeniyorum değil mi?
Ya arkadaşlar yine bu ballı ballı yeni ne 3 puan.
3 puan öndeyim. 3 puan. Yenersem 3 puan.
Aslında kaç gol attı? Şöyle de bir şey yapabilirdik. Ama onu da bu ligden sonra yaparız. Ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa.
Böyle kaç gol atarsak o kadar puan alıyor.
O kötü ya.
O da güzel olurdu ama.
Yok.
İzlenirdi.
İzlenmezdi oğlum. Düşünsene hep gol atmaya çalışıyor.
O sıra 50 gol atınca Yılmaz ligi kazanmıştı. Ben ligi kazandım. Tek maçta bile ligi kazanabilme şansınız var yani. Kay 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 kay. Uy.
Oha!
Hocam ne kırmızı?
Kırmızı. İyi ki arkaya çekmişim. Sarı.
Önden kaydım sarı bal.
Keşke öne çekseydim.
<laughs> Öyle çekseydim kırmızı direkt. Oy oradan kaç golüm var? Oğlum orada sıfır aç. Onun için sağ ayak lazım.
Çok
Sol ayak orta açarsın ancak.
çok golüm vardı da.
Ya iyi.
Vardı.
Arkadaşlar bu videodan sonra hemen bunun editlerini ayarlayıp şey yapacağız.
Ah, Gilen. N'Golo N'Golo.
Gidip şey yapacağız.
N'Golo.
Adı neydi? Diğer videoyu çekeceğiz. Kimle yapacağımızı da biz belirleyeceğiz.
Miraç'ta falan yaparız ya.
Miraç'la yapacağız ama hangi Miraç? Miraç'la yapacağız da kim yapacak Miraç'la onu bilmiyoruz işte daha. Onu kura çekeceğiz. Kağıda Yılmaz Miraç yazacağız.
Yunus da yazacağız. Yunus bence cumartesi, bugün pazar ya.
Gelmez.
Kanka FIFA atar mıyız?
Ha. Kanka şu konu şarjı bitti. Dün biz oynadık babamla.
Hı-hı.
Oynadık. Yani daha doğrusu oynayamadık diyelim.
Niye?
Kol ayarları bozuldu. Her şey bozuldu. Yarım saat onunla uğraştık oğlum ya.
Şarjı şu an bitik mi?
Evet.
Dolmuştur oğlum o şeyle.
Doldurmuyoruz ki biz.
Doldur.
Doldurma şeyi nerede bilmiyorum.
Şüpheli. Bakarız biz yine de.
Bakarız bir. İşte ya.
Yoksa ben klavyeyle oynarım, bilmiyorum. Ben klavyeyle de oynayabiliyorum ya.
Bakarız.
Klavye ile sana çok gol atmıştım.
Şu an biz şüpheli.
Evet atmıştım.
O sıra attığı gol penaltıdan bir gol.
Penaltı hiç yapmadın ki sen. Ben yaptım bir tek.
Hayır yaptınız mı? Bir kere yaptıydım sen atamadıydın hatta.
Çünkü o zaman bilmiyordum nasıl atıldığını. Ben normalde FIFA oynuyordum ama bizde öyle atılmıyordu penaltı. Televizyondan da bizimki.
Bizim bu da televizyon.
O bak şu hani şu kumandaydı bak.
Bu da televizyona bağlanıyor.
Şu kumandaydı oynuyorduk biz.
Benimki de televizyona bağlanıyor.
Evet, televizyon ayarına ver.
Hepiniz bir like atıp abone olursanız çok.
Bir atlamayı falan da biliyordum ben o FIFA'da.
Like atın arkadaşlar.
O PlayStation'da oğlum, PlayStation.
Like atın. Like atın. Like atın.
Bu PlayStation değil.
Ya like atın, like like. Like'sız olur mu ya?
Adam like.
Rooney ile geliyoruz. Rooney. Rooney.
Çok kasıyor.
Oğlum bunların defansı çok iyi.
Çok kasıyor. Çok kasıyor. Kasarak çıktım. Atamam ki, kasıyor.
105 Cannavaro'su var adamın.
Hat-trick. Kylian Mbappe. Yine attı adam. Futbolu bu yüzden seviyoruz.
Yeter lan. Hayırdır lan.
Sabah gündüz gece Kylian. <laughs> O ne lan?
Şut çektim. Aşağı, hay aşırtma denedim.
Ay, ananı. Vursa gol.
Ya nasıl vurayım oğlum? Hocam penaltı.
Ne alaka?
Penaltı. Penaltı.
Düşmedin.
Düştüm.
Yo, ayakta kaldım.
Ya hocam penaltı var ya. Şikecisiniz var ya.
Hem topa kaydım, iyi bak.
Öyle momentum var ki ne?
Videoda izle. Arkadaşlar video editi yaptığımda o kısmı koyacağım bakın. Karar verin. Tamam mı?
Arkadaşlar ya. Şikere ne güzel penaltım olurdu. Belki gol atardım. 3-1 olurdu. Belki de atan da bir gol.
Uy, çok iyiydi.
Abartma oğlum, Roberto da oradan nasıl alsın ya?
Çok iyiydi. Çok iyi gitti ama arkadaşlar. Kötü gitti diyen varsa kördür.
İçtim latte yok kahve.
Oyun planını biraz değişiklik yapacağım.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çok kişi yorulmuş.
Ne diyor oğlum ya?
Şey alacağım, Ribery. Osimhen'i alacağım. Osimhen bayağıdır gelmiyor. Victor hocam.
İçtim latte yok kahve. Klene.
Osimhen!
I love you. Bir kere za ha ha.
Arkadaşlar Osimhen'i hatırlayanlar çıkar mı?
Osimhen Galatasaray'da kim hatırlamaz onu?
Hayır, ondan değil, benim Osimhen'le gollerimi.
Oğlum da dün de bunlar Yunus 1905 ile video çekmişler ama o lig değildi.
O Miraç'la. Yunus
Bir ay biriyle çekmişsiniz de Miraç 1905 yazıyordu.
Miraç'la. Benim çok tanıdığım Miraç var.
O sırada tanıdığı Miraç. Ben diğer Miraç.
Yoklar, bir iki tane daha var. O Osimhen! Osimhen! Osimhen'i işte bu yüzden özledik.
Adam girdiği gibi gol atıyor ya. Öyle bir şey olabilir mi ya?
Osimhen'i bu yüzden özledik arkadaşlar.
Yılmaz benim yerime de konuş. Ekrana bakma. O iyilik yapma.
Osimhen, Osimhen, Victor Çükümen. Osimhen!
Bombayı!
Bombacı değil la, düzgün yukarıdan vurdum.
Ya bu Osman başımıza bela olacak. Bak bu ligde o. Ama arkadaşlar bugün ben de Miraç'a şey yaparsam 3 puan da ben alıyorum.
Miracı yenemezsin, onun kadrosu benden bile iyi.
Daha git 6-1 yenmişsin sen geçen.
<laughs> Yok la, 6-6 idi, penaltılarda yendim. Ama 2 gol saldım. 2 gol saldığım için. Salmasaydım yenerdim.
Yok kahve.
Niye vurmadım ben? Niye aşırtma değil?
Bir bok yok hocam.
Aşırtma deneyecektim, vurmadım.
Ha zaten atacağın kadar atmışsın ya.
Harbi.
Ligin ilk maçında bu kadar olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Bunun tersini biz Süper Kupa'da yenmiştik abi.
O Ronaldo!
Oy son anda!
Ronaldo! Ronaldo direkten döndü. Sonra kaleciden giriyordu az daha.
Çizgide.
Roberto Lewandowski'yi hatırladın mı? Seni sert şutlar koyuyordu be.
Ya arkadaşlar bunun tersini biz Süper Kupa'da yendik oğlum.
Ben de Galatasaray'ın acısını aldım.
<laughs>
Öcü değil bak, acı direkt.
Gidip kendi kaleme gol mü atayım?
Öcü ne alaka?
Gidip kendi kaleme gol atayım da 6 olsun.
6 tane atılır mı be? Oha, Osimhen be. Oy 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 oy. Kötü vurdum.
Toy çap.
Versin çap.
Oy sofrada kimler var?
Geldi.
Ne diyor? Ne oluyor lan?
Yine yılma formalı. Allah Allah, kim yapıyor acaba? Miraç yapar mı? Evet, ligin birincisi benim arkadaşlar.
Şu anlık oğlum.
Garantiledim.
Biraz sonra mesela maç yapacağız. O zaman birinci ben oluyorum.
Şu an ben birinciliği garantiledim.
Atıyorum biraz sonra ben Miraç'la yapınca yenersem ben birinci oluyorum.
Yok, iki maç yapacağız ya biz bugün seninle.
Yo senle yapmayacağız iki maçı daha.
İki kanka.
Hayır biriyle de hayır bakacağız işte.
Miraç'ın işi var.
Sıra çünkü bir maçı aynı gün yaparsak işte.
Oh!
İki maçı aynı gün yaparsak sarmaz öyle.
Pepsi, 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 puf Pepsi.
Mepsi Pepsi Mepsi Pepsi Mepsi Pepsi Leva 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 Leva.
Leva, Leva şuna at.
Ya oğlum Leva'nın kaç golü var ya öyle ya.
Harbi la, sana Leva hiç gol atmadı ama çok sert şut çekti Leva. Leva'yı hatırladım mı? Öyle bir şutlar çekiyorduk ki sana.
Yakından takip et.
Lamine Yamal.
Lan iyi.
Yala ya.
Yamal bizde de var lan. Yamal'ımızı mı çaldın?
Çaldım. O beleş veriliyor oğlum.
Vay.
Osimhen.
Osimhen.
Osimhen 6 6 6 6 36. Miraç'ın bıyığı yolda kaldı.
Ne diyor oğlum la?
6 kere 6 kaç eder arkadaş? Miraç maçtan çakıyor.
Yok oğlum bir şey var.
Evet, Miraç maçtan kaçmadı ilk defa.
Oha adamların yorulmasına baksana be.
Bir de benimkine bak. Ben bir daha değiştireceğim.
Dur sen.
Değiştirme hakkım biterse zor.
Ben de Yamalito'yu mu oynuyorum?
Lan Pepsi kutusunu özledim. Pepsi kutusu. Gir oyuna lan Pepsi kutusu. Şöyle değişelim. Pepsi. Orta saham şu an tek. Adamın orta sahası yok diye. Aa neyse. Arda Güler'i daha çok özledim.
Çıktım latte yok kahve Kylian Mbappe.
Orta sahayı geri aldım.
1943 oldu be Kylian Mbappe.
6 tane atılır mı be?
Değişiklik yapıyorum ya.
Hala mı?
Evet. Hırsız adam.
Rakip adamı yerler demedik mi şaşkın? Lay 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 lay.
Tamam 3-0 yendim.
Lay lay lay.
Kaç dakika oldu?
6-0 yani.
Yok.
18. Evet arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz baba.
Hayır ha, kapatma lan.
Niye?
Dur ben paket açacağım. Ya da kapat.
Hadi bay.